Nedir ayrılığı? Farkı ne? Tefrika sosyolojik manadadır, ihtilaf fikri manadadır. Anlıyor musunuz? Biz ihtilaf ederiz, sen şöyle bir fetva verirsin, ben böyle bir fetva veririm, artık oraya ihtilaf. Ama sosyolojik manada gruplaştığımız zamana da bu oluyor tefrika. Anlaşıldı mı? İnsanlar birbirinden ayrılır, birbirine hırlarlar, hırlarlar. O bir grup olur, o da bir grup olur. İşte sağcı solcu 1980'den evvel, işte şimdi bilmem neler var, anlayın. Anlayın, bana söyletmeyin her şeyi. Ha, hırlarlar birbirine. O Müslüman değil. O Müslüman değil. Ha, o yanlış iş yapıyor. O da yanlış iş yapıyor. O benim grubumdan değil, o senin grubundandır diye birbirine hırla. O hırlama başladı mı? Oldu tefrika. O hırlama sosyal hayatta yer buldu mu tefrika oluyor. Ama fikir bazında kaldı mı ihtilaf oluyor. Anlıyorsunuz değil mi? Ha. Şimdi bunlar gibi olmayın. Aslanla kaplan birbirine hırlar değil mi? Ayrı gruptan çünkü. Ya Müslüman bir aslan grubundan o biri, bilmem ne grubundan o biri, çakal grubundan o biri, bilmem ne grubundan olmaz ki. Ya biz Müslümanız. Biz insanız. Biz birbirimize nasıl hırlarız? O şimdi hırlıyor. Ay televizyonlara bir görsen fetvalar. Ey o ihtilafları bir görsen duman atıyor efendim. <laughs> Efendim. Min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Bak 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 bak. Apaçık kanıtlar onlara geldikten sonra ihtilafa ve tefrikaya düşenler gibi olmayın. Apaçık kanıtlar, apaçık Allah'ın ayetleri geldikten sonra ihtilaf eden, tefrikaya düşen, ha beni kastediyor. Din adamlarını kastediyor. Görebiliyoruz dini. Göğe bu delilleri biliyoruz da kanıtlarımız var. Da min ba'di mâ câhumul beyinat. Anlıyor musunuz? Böyle olamazsın sen diyor. 213'te Bakara 213'te diyor ki o Yahudi ve Hristiyan din adamları diyor kendilerine ilim geldikten sonra kıskançlıktan dolayı, hasetten dolayı ihtilafa düştüler diyor. Siz öyle olmayın diyor bize. Bizim din adamlarına diyor. Bize diyor. Aynısını 19. ayette diyor Ali İmran suresinin.
Ve مَا اخْتَلَفَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Apaçık kanıtlar onlara geldikten sonra aralarındaki kıskançlık, hasetten dolayı ihtilafa düştüler diyor Allah-u Teala. Bu sefer döndü bize Allah. Ey din adamları! Sakın siz, sizden önceki efendim Yahudi ve Hristiyan din adamları gibi ihtilafa düşmeyin. Size bilgi geldi. Bilgiyi biliyorum diyorsunuz. Göğe bilgi çıktı meydana. Ben bu dini biliyorum diyorsun. Bak burada ne diyor? Apaçık ya. Apaçık. Min ba'di ma ca'ahumul beyinat. Apaçık kanıtlar, deliller geldikten sonra tefrikaya düşen, ihtilafa düşenler gibi olmayın. Gibi olmaz Müslüman. Ve ulaike lehum azabun azim. Onlar için büyük azap vardır. O tefrikaya düşenler, o ihtilafa düşenler için büyük azap vardır. İşte bu azabın bir kısmını bu dünyada çekiyoruz biz. Bak görüyor musun Müslümanlar nasıl birbirinin kanını akıtıyor? Anlıyor musunuz şimdi? Görüyorsunuz bu azabı çekiyoruz. Üzülmüyor musunuz siz? Vicdan azabı duymuyoruz mu biz şimdi? Ürpermiyoruz mu biz şimdi? Bu azaptır işte. Bir de ayrıca ahirette de azabı var. Ha. Şimdi değerli kardeşlerim, maalesef görüyorsunuz bu televizyonlar biz hocaların ipliğini pazara çıkardı. Evvelden kimse kimseyi duymuyordu, işitmiyordu, görmüyordu. Efendim kimin farklı fetva verdiğini bilmiyordu. Ama şimdi görüyorsunuz neler oluyor, duman atıyor. Efendim herkes kendi kafasından bir din uyduruyor, fetva veriyor. Hiç Allah'ın kitabına bakan eden yok. Allah bu kitabı niye göndermiş? Vallahi ne bileyim. Yani bir din için göndermiş. Ben bir din koydum diyor Allah-u Teala ama Ya Rabbi sen bize vahiy gönderdin ama bu vahiy çok eksik. Şimdi biz sana vahiy ediyoruz diyoruz. Anlıyor musun? Bunu da söylüyor Allah. Kul etuallimûnallâhe bidînikum. De onlara ya Muhammed, dinlerini bana mı öğretiyorlar? Allah'a dini öğretiyormuş şimdi. Tabi tabi. Tabi canım. Kur'an eksiktir. Allah'a din öğretiyoruz biz. Sen ne diyorsun sen ya? Ya Rabbi sen yukarıdan aşağı bize vahiy gönderdin. Şimdi biz yeryüzünden yukarıya doğru vahiy gönderiyoruz biz şimdi. Bak sana din öğretelim şimdi. Al da öğren.
Halimiz pur melalimiz çok fena durumdayız. Şimdi ne etti? Şeyde dedik, birinci ayetimizde Enfal suresinin birinci ayetinde dedik ki, o ilk aldığımız ayette dedi ki, kibirli yürümez Müslüman, kibirli yürüyen gibi olmaz. Riyakar, riyakarlık yapan, gösteriş yapan gibi olmaz. Allah'ın yolunu engelleyen gibi olmaz. 3. Burada ne dedi? Burada dedi ki, tefrikaya düşen gibi olmaz. İhtilaf yapan gibi olmaz. Etti 5. Gibi. Allahu Teala sayıyor. Biz şimdi ne yaparız biliyor musun eskiden? Şimdi bu bizim Karadeniz'de mısır ekeriz tarlaya. Tabi böyle mısırı alırken, böyle kazarken, çağını yaparken parmağının arasından tohumu, mısırın tohumunu yere düşürürsün. Onu örtersin. Tohum gitti, onu örtersin böyle efendim yaparsın. Sonra o mısır biter, çoğalır. Bir de bakarsın yabani otları çıkar tarlada, yabani otları. Efendim bir de çok sık çıkarlar o mısırlar. Onları rokop yaparız derler. Yani seyreltiriz onları. Güçlü olanları bırakırız, ara yerdeki mısırları koparırız ki, o bürü güçlensin diye. O yabani otlarını da koparırız, alırız. Çağan yaparız buna. Çağan deriz biz buna. Efendim. Karadeniz'de olanlarınız varsa bunlar ha. Ha şimdi Allahu Teala da rokop yapıyor. Rokop. Ne gibi olamayacağımızı söylüyor da nasıl olacağını büyümen için yabani otlarını alıyor. Yabani otlarını alıyor şimdi, temizliyor. Müslümanın etrafından, şahsiyetinden bazı davranışları koparıyor. Ha böyle olamazsın diyor, bunu alayım. Anladınız değil mi? Tam anlattım onu size ha. Ama şehirli olanlarınız anlamayabilir. Şehirli olanlar, ha bu adam ne değil, çağın değil, bu rokop değil, bu adam diyor, yaban otları değil, bir şeyler der, ne der efendim diyebilirsiniz. Ha. Şimdi bu sefer geçiyor Allahu Teala Nahl suresinde bir daha ne gibi olmayacağımızı orada söylüyor. Bakalım ne diyor orada. Hem okuyalım hem gidelim.
وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَلَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا تَتَّخِذُونَ أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ أَنْ تَكُونَ أُمَّةٌ هِيَ أَرْبَى مِنْ أُمَّةٍ إِنَّمَا يَبْلُوكُمُ اللّٰهُ بِهِ وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. Neresindeydi? Ha buralarda bir yerdeydi de. Doğru. Ah, bak. Doğru açmış. Diyor ki Allahu Teala muhteşem, muhteşem bir kanun koyuyor. Hani bir yürümekten bahsettik ya, yürümekten şimdi çıktı siyasetin devletler arası hukuku. <laughs> Ya bu Kur'an böyle. Bu Kur'an yürümenden bahseder. Müslümanı bu sefer devletler arası hukukta anlaşmada kanun koyar. En küçüğünden en büyüğüne. Böyle. Şimdi diyor ki Allahu Teala, şu bunamış kadın gibi olmayın. Aman Allah. Aman Allah. Bunamış. Bunak. Bunak. La ilahe illallah. Yani Allah da nereden tuttu, nereden misal verdi? Şunun gibi olma. Ne etti bu kadın da buna bunak diyorsun? Hepsine demiyor da kadınları. Bunamış. Diyor ki Allah-u Teala. Nekalat gazleha min ba'di kuvvetin enkâte. Çorabı örer diyor. Veya oyasını örer. Oya oya. Çorabı örer bitirir diyor. Ondan sonra söker diyor. Bunu ördün. Bu eseri meydana getirdin. Şimdi niye söktün onu? Bunamış diyor. Bilmez ki bu çorabı ördüm. Bu giyilecek de tam oldu şimdi de bunu giyme zamanı gördü. Örsün. Yaptığını söktü. Ha bu bunak gibi olma. Allah Allah. Ama hangi konuda ya Rabbi diye soruyor. Tettehidûne eymânekum dahalen beynekum en tekûne ummetun hiye arbâ min ummâ. Vay vay vay. Bir anlaşma yaparsınız diyor. Bu anlaşma diyor iki toplum arasında olur. Bak bak bak. Uluslararası hukukun temelini atıyor burada. İşte Kur'an. Bunları böyle anlatamadık ki.
En tekûne ümmetun hiye erba min ümme. Sakın ha diyor Allah-u Teala. Güçlü olan toplum, güçsüz olan bir toplumla anlaşma yaptığı zaman güçlü olan toplum tek taraflı olarak bunu bozmasın. Anlaşmayı bozmasın. Müslüman güçlü olsa bile güçsüz toplumla yaptığı anlaşmayı bozamaz. Bozarsan bunaksın, bunak. Böyle kitap var mı dünyada? Gösterin bana böyle bir hukuk. Gösterin. Ayete bak. Esiyor, esiyor, esiyor. Arkadaşlar bakın Müslümanlık budur. Diyor ki Allah-u Teala, sakın ha yeminlerinizi yaptınız, imzayı attınız, anlaşmayı yaptınız ama içinizden birisi güçlü, erba, daha büyük bir toplum. Yani buradaki erba nüfus bakımından büyük değil. Nüfus bakımından 1,5 milyar Müslüman var dünyada, görüyorsunuz halimizi de. Hani nüfus çokluk bir şey ifade etmiyor. Keyfiyet önemli, yetişmişlik önemli. Anlıyor musunuz? Ha, şimdi Allah-u Teala diyor ki buradaki erba çok anlamına gelir aslında. Nüfus bakımından daha ziyade bana göre, benim yaptığım anlama göre güçlü bir toplum. Yani siyasi bakımdan, ekonomi bakımından, teknoloji bakımından, bilim bakımından, üniversitesi bakımından, efendim üretim bakımından güçlü bir toplum. Anlaşma yaptı ama çok zayıf bir topluma. Muz Cumhuriyeti ile bir anlaşma yapmış. Sakın ha tek taraflı bozmayacaksın diyor Allah. Bozdun mu onu seni bunak kabul ediyorum. Çorabını örüp söken adama benziyorsun sen. Anlaşmayı yaptın, tuttun, söktün onu. Efendim tek taraf. Böyle bir şey olamaz. Ha bu ayeti kerimeyi dünyaya koyun arkadaşlar. Bakın dünya devletler arası hukukta ne oluyor? Biz diyoruz ki Allah ya Allah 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 bilmez ki bu işleri. Bak nerelerde neler var. Şimdi bunun gibi olamazsın diyor. Anlıyor musun? Seni bunak ilan ediyorum, akılsız ilan ediyorum. Aklın tabiatına aykırıdır efendim bir anlaşmayı tek taraflı bozmak. Hele hele.